Haftalık Mars Bülteni'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Kızıl gezegen Mars'tan yeni görüntüler ve yeni haberler var. Bu videoda yine Jezero ve Gale kraterlerinde araştırmalar yürüten robotik araçların kameralarına yansıyan çok özel görüntüleri bulacaksınız. Özellikle Gale kraterinde çekilen panoramik manzara tek kelimeyle büyüleyici. Onu da kare kare inceleme fırsatımız olacak. Çayınız kahveniz hazırsa buyurun başlayalım. Bugün 348 milyon kilometre uzağımızdaki ıssız, soğuk bir çöl gezegeni olan Mars'ta son birkaç gün içinde çekilen bu görüntülerde oldukça esrarengiz oluşumlar dikkatlerimizi bir hayli meşgul edecek. Çünkü bu yapılar Perseverance'ı 1600 güne aşkın süredir takip eden bizleri oldukça şaşırttı. Daha önce gördüğümüz kayalara pek benzemiyorlar. Bilim ekibinin ilk değerlendirmelerine göre bunlar Güneş sisteminin oluşumu dönemine kadar gitmese de o zamanlar kadar eski bir dönemin hatırası. Megabreşler. Bu parçalar Perseverance'ın evi, antik bir göl sistemi olan Jezero kraterini de neredeyse içine alan dev bir çarpma havzası olan Isidis Havzası'na ait. Isidis Planitia, Mars'taki dev bir çarpma havzasında yer alan bir ovanın adı. Yaklaşık 1900 kilometre çapında. Hellas ve Ütopya havzalarından sonra gezegende teyit edilen üçüncü en büyük çarpma krateri. İşte bu kaya parçaları o dev çarpışma sırasında meydana gelmiş olabilir. Yıllar önce Mars'ın çöllerinde yaşamış ve nesli yok olmuş iri cüsseli hayvanların iskelet kalıntılarını andıran bu oluşumlar ya gezegene çarpan devasa meteor kütlesinden koptular ya da çarpışma sırasında meydana gelen hengame sırasında etrafa saçılmış pişmiş kaya parçaları. Bölgede çalışmalarını sürdüren Perseverance'dan geçtiğimiz hafta hepimizi heyecanlandıran bir keşif haberi gelmişti hatırlarsanız. Şu an yeni haberi olanlar içinse keşfin detaylarına ait videonun bağlantısını hemen şu sağ üstte bırakıyorum. Oradan keşfin detaylarına bakabilirler. Keşif aracımız Mars'ta canlı kalıntıları için büyük potansiyele sahip bir kaya keşfetmişti. Bunun haberinin etkisi ise hala sürüyor. O ise hiçbir şey olmamış gibi heyecan verici yeni bir yolculuğa başladı. Soraya sırtının kuzeybatısına doğru ilerleyen Perseverance, bilim ekibinin Mars'ın erken tarihine dair ipuçları barındırabileceğine inandığı çeşitli kayalarla dolu yeni bir bölgeye girdi. İncelediğimiz bu arazi Megabreş olarak biliniyor. Büyük olasılıkla eski asteroid çarpmaları sırasında oluşmuş kırık kaya parçalarının kaotik bir karışımı. Bazı bloklar Jezero'nun hemen doğusunda 1930 kilometre genişliğinde bir krater oluşturan devasa Isidis çarpma olayından kalmış olabilir. Megabreşleri incelemek, Jezero'nun jeolojisini Isidis Havzası çevresindeki daha geniş bölgeyle ilişkilendirmemize ve yerel gözlemleri Mars'ın küresel tarihiyle ilişkilendirmemize yardımcı olacak.
Keşif aracı şimdi gördüğümüz bu yerden başlayarak kayaçları sistematik bir şekilde keşfetmeye başlıyor. Eğer bunlar gerçekten megabreş ise Mars'ın iç katmanlarına nadir bir bakış sunan derin kabuk malzemesi parçaları içerebilir. Bu kayaçlar muhtemelen Jezero kraterinde daha önce keşfettiğimiz delta ve volkanik yataklardan daha eski ve bu da onları Perseverance'ın karşılaşacağı en eski erişilebilir kayaçlar haline getiriyor. Bu nedenle kızıl gezegende geçmiş yaşam belirtileri arayışımızı sürdürürken kilit bir soru olan Antik Mars'ta ne ölçüde su bulunduğunu ortaya çıkarabilir. Kısacası Perseverance bu karmaşık araziye girerek bize Mars'ın hikayesinin en erken dönemlerine ön sıradan bir bakış sunacak. Öyle ki Perseverance bu hafta alışılmadık bir şeyi başardı. Sadece birkaç gün içinde iki önemli farklı kayanın yüzeyini aşındırdı ve iç dünyasını gün yüzüne çıkardı. Jezero kraterinin kenarındaki Vrandon bölgesini keşfeden keşif aracı, Mars'ın erken jeolojik geçmişine dair ipuçları içeren çeşitli antik kabuk malzemeleri olan mega blokları inceledi. Keşif aracının Mars'taki 1618. gününde aşındırdığı bu kayada birbirinden farklı mineral bileşimlerine sahip parçalar ortaya çıktı. Ki bu gözlem kayanın muhtemelen Mars'ın uzak geçmişinde meydana gelen bir çarpma sırasında parçalanmış, taşınmış ve birbirine kaynaşmış daha eski malzemelerin parçalarından oluşan bir breş olduğu anlamına geliyor. Sadece birkaç metre ötede Klorn adı verilen başka bir kaya hedefi daha aşındırılmış ve burada da bambaşka bir hikaye karşımıza çıkmış durumda. Henüz gün yüzü görmüş bu kayanın yüzeyi yeşilimsi, bazı koyu lekelerle bezeli ve beyaz damarlarla kaplı. Bu da önemli bir kimyasal değişimin kanıtı. Klorn'un yeşil tonu serpantin mineraliyle uyumlu ve Perseverance'ın çok önce bulduğu Serpantin Gölü adlı kaya parçasını anımsatıyor. Perseverance bir sonraki adımda belirgin bir spektral imza daha gösteren ve Monoco Flat ismi verilen bloku inceleyecek. Bu kadim parçaların her biri bilim ekibinin milyarlarca yıl önce Mars'ın erken dönemlerini şekillendiren karmaşık jeolojik süreçleri anlamalarına ve yeniden yazmalarına yardımcı olacak. Perseverance'ı kendi evinde antik kayalarla baş başa bırakalım ve Gale kraterine, o muhteşem manzaraya gidelim. Keşif aracı Curiosity, oyuklarla ayrılan ve yüksek sırtlarla karakterize edilen bu arazide görüntüleme yapmaya, ilgi çekici kaya ve toprak oluşumlarını analiz etmeye, sırtlar ve oyuklar arasındaki olası farklılıkları araştırmaya ve ilerlemeye devam ediyor. Bir taraftan tekerleklerinin altında çiğnediği arazideki taşların ve toprakların yapısını merak ederken, Diğer taraftan uzakta uzanan eşsiz manzaranın büyüsüne kapılıyor. İşte tam bu sırada içinde bulunduğu Gale kraterinin kuzey kenarlarının olağanüstü netliğindeki bu panoramayı yakalıyor. Havadaki toz Mars kışı boyunca en düşük seviyede olduğundan karşımıza temiz bir manzara çıkıyor. Bu kayıt sırasında görüntüyü kaydeden Curiosity, krater kenarından yaklaşık 35 kilometre uzaklıkta bulunan 5 kilometre yüksekliğindeki Sharp Dağı'nın eteklerinde park etmiş durumda. Panorama bize krater tabanının en güzel manzaralarını sunuyor. Manzara aracımızın üzerinde taşıdığı Mastcam cihazıyla çekilen 44 görüntünün bir araya getirilmesiyle oluşturulmuş durumda. Panoramanın merkezine yakın eski bir nehir kanalı beni en çok etkileyen şey oldu. İşte şurada kıvrıla kıvrıla krater tabanına ulaşan nehir yatağını sizler de görebilirsiniz. Buraya Barış Vadisi adı verildi. Milyarlarca yıl önce akan bir nehrin kuruyup yok olduktan sonra geriye bıraktığı yatağı. Bakın burada küçük nehirlerle kavuşup büyüdüğünü de görebilirsiniz. Gerçekten çok etkileyici bir manzara. Manzarayı seyretmeye devam ettiğimizde karşımıza sağ üstte kraterin dışında Curiosity'den yaklaşık 91 kilometre uzaklıkta yükselen bir dağ görüyorsunuz. Biraz daha ilerleyince keşif aracının üzerine tırmandığı Sharp Dağı eteklerinde yükselen vadi sırtlarını ve uzakta krater tabanının antik kumsalına denk geliyorsunuz. Ne kadar da gezegenimize benziyor değil mi? İşte bundan yıllar yıllar önce daha da çok benziyordu. Dileriz sonumuzda bu kadar çok benzemez. Bu mavi küremize sahip çıkarız ve onu daha uzun yıllar evimiz olarak kalmasını sağlarız. Haftaya Mars'tan yeni görüntü ve haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.